Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zombi modu oynayacağız. Like atmayı unutma, abone olmayı unutma ve yorumlara yorum yaz. Bugün arkadaşlar lütfen beni üzmeyin. Üzgünüm, tamam. Ne zamandır video atmıyorum. Özür dilerim. Ama bu sefer yapmak zorundayız. Pardon, güncellememişim. Güncellemiştim ya. Boş ver arkadaşlar. Boş verin arkadaşlar, nasıl olsa internetimiz iyi. Şimdi arkadaşlar sizinle birlikte PUBG Mobile'in yeni bölümü. Hazırsanız başlıyoruz. Yeni de sezon. Hoppalina. Ama şey kötü oldu ya. Şey gitti ya. Şayron. O kötü oldu biraz. Bir de zombi de çok zor abi. Ben bir kez yanlışlıkla bir kişiyi açmışım. Anladınız siz adamlar. <laughs> Hemen arkadaşlar geçelim. Ne lan? Bana hadi ya. Anladık senin ya. Arkadaşlar aslında elmasla değildim. Oyuna bir hata oldu. Şöyle oldu arkadaşlar. Platinden arkadaşlar. Platinden neyse elmasa düştüm. Elmas seviyesine tık düştüm. Ben de onu anlayamadım. Arkadaşlar size de olabilir. Çok dikkatli olun. Birisi oyunda mı? Yok değil. Şunları yükleyeyim sadece. Yükle yükle. Buradakilerin hepsi benim arkadaşım. Bir tek şu değil, en alttaki. Bir de şunu tanımıyorum. Mehmet Can 06'yı tanımıyorum. Sabri'yi de tanımıyorum. Bu da benim kuzenim arkadaşlar. I Mert I. Kuzenim. Ama büyük kuzenim. Abim yani. İşte buradakilerin hepsi benim arkadaş. Psikopat 25 yazına bakmayın. Gerçekten psikopat. <laughs> Şey ya. Bir tane işte adı Yiğit Ali. Boş verin arkadaşlar.
Abnabi kim ya? Bilmiyorum ben onu. Şu Kral Akif 1525 var ya arkadaşlar. O da benim kuzenim kendisi. Şu Q kere Q bir arkadaşım. TRX Enes. Tor A 7 bir tane abim. Hamza abi. Ronaldo Yusuf 7. Bu küçük, çok küçük. Boş verin onu zaten. Boş verin. Şöyle. Şuraya koysam bir sıkıntı olur mu ki? Şurayı şöyle alsam. Bence bir sıkıntı olmadı. Değil mi arkadaşlar? Başlayalım mı? He? Başlayalım mı? Arena oynayalım. Bir elimiz alışsın. Başla dedim. Lan. Ne oluyor? Heh. Arkadaşlar 40. seviyeye geldik. Like hadi hadi. Durdur videoyu. Çabuk durdur. Attın mı? Bekliyorum. Attın. Attın. Başlıyoruz. Dur arkadaşlar. Şöyle yapayım arkadaşlar. Tamam. Hepsinin sesini kapattım. Tanımadım bir olmadı. Ha tamam oldu. Arkadaşlar şunu da kaldırdım ya. Silah oynuyordu ya. Biliyor musunuz bilmiyorum. Bu da adam beni öldürdü. Konuşuyordum. Of ne konuştum be. Ağzımda cıv cıvdan başka bir şey değilmiş. Mermim bitti, mermim bitti. Oh. Kesin adam gelecek. Kesin bak. Aha geliyor. Var ya burada beni görürlerse. Bu adam da sıkıp duruyor. Vay. Lan adam gelmiş. Ben de sana sıkarım ona sıktıysan akıllı. Al şu mermileri. Orada gördünüz.
Evet, öldürdüm. Allah. Lan mermi bitti ya. Sarma malzemelerime ihtiyacım mı var? Oğlum sarma malzemesi. Lan. Havada vurdu, banlanacak. Bir tane arkadaşım var. O banlandı. Kuzenim daha doğrusu. Benim de kaç tane kuzenim var ya. Geldi. Of of. Bir tanesini öldürdüm. Allah, bomba patladı. Geldi geldi. Attım. Anam. Buraya bomba attım. Ya kilimi çaldı. Abi mermi bitmesin. Bir de M416 oynamaya çalışacağım. AVM varmış. Al gitsin, boş ver. Arenada AVM'nin pek önemi yok. Vay anasını. Lan mermi değiştir, mermi değiştir. Al. Mermi bitti ya. Öldürdüm. Adam yuh. 25. Hmm.
Günaydın. Oha lan, 25 kili. Nasıl olmuş? Yoruldum. Yoruldum. Dum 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 dum. Hadi be, ikinciyim seviyede ya. Birinci oluyordum abi ben. Ama ben bir seviye. Karşı takım bot gibi gözüktü iki tanesi. Bana sonra <laughs> bakayım, yok ya, bakmayayım. Vazgeçtim. Yine bakayım. Yok, bakmayayım. Ben şuradan bakayım. Bir şey var mı? Bakayım. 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 Allah, oraya pusmuş. Ben de şimdi onu pusturdum. Adam şuradan gelecek. Selamun aleyküm baba. Lan! Ödüm koptu. Orada var, orada var. Allah. Ben var ya istersem kar 98 alıp bunların hepsini öldürürüm. Allah, ne oluyor? Göremiyorum. La bomba patladı. La ne oluyor? Göremedim ki bir şey. Siz beni engelledi. Ben seni öldürürüm, sen beni değil. Allah, ortamdan bomba patladı. E ben de bomba alırım. Çok zor bir şey. Orada adam olabilir. Adam varsa hayatına elveda. Kendimi patlatacağım derken. Lan! Çıldırdım.
Oğlum arkalama. En sevmediğim şey ya. Lan yanlış aldım. Neyse M416 da iyidir. İş görür. Allah belanı yavaş. Adam pro çıktı. Vay anasını satayım. Çık karşıma. Orada var, orada var. Oğlum bir tanesi bile değmedi mi? Lan öldürdü ya. Ben bu arada oraya bomba atsam adamın işi biter. O zaman atarım. Yani yetişirse. Orada orada. Lan öldürdü ya. Lan öl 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 öl. Öl. Onunu. Orada adam var biliyorum. Lan kar 98 gitti. Bak oradaki sıkıyor. Benim sinirlerimi arttırdı o. Lan al şu kar 98. İşi bitti o adamın. Birisi benden önce bitirmemiş. Ol ya tam sıktım ya. Şuradan. Orada görebiliyorum. Bam! Ya olmadı. Öldürdü şükürler olsun. Vay anasını arkadan mı sıktı?
Ölmek üzere gidiyorum gündüz gece. Ölmek üzere gidiyorum gündüz gece. I, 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 I. I, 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 I. Hayalete benzedi. Uf. Lu lu lu. La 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 la. La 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 la. La lo ro ro ro. Zıkkım zıkkım la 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 zıkkım. Benim adım zıkkım, zıkkım da zıkkım. Benim adım zıkkım, zıkkım gıgım. Zıkkım da zıkkım zıkkım. Benim adım zıkkım, zıkkım da zıkkım zıkkım. Vay anasını. Ha, orada. Ben kar 98'i alırım. Senin kafanın. Ben şuna bakayım. Yok ya bak. Allah lan. Lan tabi sen de taramalı ver, ben de kar 98. Şimdi ama yaktım senin çırağını. Hiçbiri değmedi. Bununla ben de. Lan! Ya keriz. Ya kerizler ya. Oha, bomba patladı. Üf ya. Bitti mi oradakiler ya? Vay anasını, o ne, nereden sıktı? Lan. Ay gittiler oraya. Tamam, çok güzel planım işliyor. Şimdi ay ben sen at at at, çabuk at. Hah.
Ha, öldü. Bombayla öldürdüm hem de. Öldürdüm şunu, yeter. Oo, iki kişilermiş. Ya bomba atsam var ya bunlar ölür. Sis atayım. Adamda AVM var. Oha, o neyle sıktı? Ben de kar 98'de sıkarım. Vay anasını. Ol. Lan nasıl ölmedin? Aha lan. Lan iki defa sıktım ölmedi. Bir tane daha. Ya öbür taraftan sıktı.
Arkadaşlar birazcık sustum. İzlemenize bakın dedim. Bilmiyorum videoyu kapatayım mı kapatmayayım diye. Kapatmayın diyorsanız abi lütfen kapatma yazınız. Abi kapat diyorsanız yorumlara kapat yazınız. Like gelsin. Abone olun. Yorum yazın. Sizin için, yorulduğum için bir defa oynayacağım sizin için. Başla. Bugün günümüz arenayı da geçti. Öbürsü günler zombi modunu deneriz. Başka oyunlar oynarız. Çok yoruldum arkadaşlar ya. Bayağı bir yoruldum ama sizin için oynayacağım bu maçta. Orada. Oradasın biliyorum ya. Kar 98'i mi almış eline bilmiyorum da. Geldim çırağını yakmaya seni. Lan nasıl ölmedin? Ya bir yürü git Kar 98'e de ölürsün artık. Aha ölmedi, ben şimdi onu öldüreceğim. Attım gitti. İnat gitsin. Bir tane daha at. Bam! Bam! Lan! Değmedi. Orada var. Şimdi de sıkacak ve sıkamayacak. İyi indirdim ha. Başka var mı?
Birazcık ileri çıkıyorum. Hay. Ol. Uf, bir tane indirdim. Orada gördüm. Bam. Üf. Ya kurum ya. Kar 98'de de şuna bak. Alayın alayın. Kar 98'de sizi indirdim. Bam bam bam, bitti burada iş. Şimdi aha yine bitti. Hadi be, arkamdan vurdu. Şuradan şöyle. Vay anasını, arkaladı şimdi de ya. Ben geldim senin orada. Lan şimdi de bu çıktı ya. Başımın belasını. Başımın belası da oldular artık. 10 leş daha alırlarsa bu maç bir burada son buluyor. Video da son buluyor arkadaşlar. Ay. Allah. Kar 98 Pro'su. Orada orada orada. Geldi geldi, oraya geldi. Dur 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 dur. Şimdi ben ona sıkmasını bilirim. Çık lan karşıma. Çıkmayacağım, ben senin karşına çıkacağım şimdi. Öldürmüşler. Ay geldi geldi. Oo iyi. Ulan. Nasıl sıkıyordum. Orada. Hayır, tam sıkacaktım, o bana sıktı ya. İki leş daha var, yoksa ölüyoruz. Hayır hayır hayır. 2 saniye maçtan uzak kaldım diye ne oldu ya? Arkadaşlar bu da video son bulsun. Başım ağrıdı. Yarım saattir bu videoyu çekiyorum. Beğendiyseniz ne yapacağımı söylememe gerek yok. Biliyorsunuz. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.